Aa, balon patlatıyoruz arkadaşlar. Hadi arkadaşlarım patlatın.
Don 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 don. Don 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 don.
Rüzgar ne yapıyorsun?
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Efendim.
Yağmur sen ne yapıyorsun?
Efendim anne.
Biraz önce balon nasıl patladı Rüzgar?
Böyle.
Nasıl?
Böyle. Ay, kimin?
<laughs>
Fırlamadı. Don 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 don. Don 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 don.
Nasıl patladı biraz önce balon Rüzgar?
Böyle patladı ya.
Korktun mu anneciğim?
Evet. Şimdi ben.
<laughs> Yağmur, yavaş anneciğim, yavaş. Yavaş.
Don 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 don. Benim anne. Benim anne.
Çok mu keyifli?
Evet.
Çok mu eğlenceli?
Gitar. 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 Yapıyorum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bak. Bum bum bum.
Hadi sen de geç, geç Rüzgar'ın yanına, kardeşin yanına geç sen de.
Bum bum bum.
Hadi şarkı söyleyin bakalım. Ne söyleyelim?
Büyüme bak. Bum bum bum.
Bana bir masal anlat babayı söyleyin hadi.
Bum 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 bum. Babam masal anlat baba. Bum bum bum. Ömsidikiyim kuşlarla olmasın. Bum bum. Şekeri var. Şimdi bak geldi.
Hadi şimdi balon değiştirin. Pembeye Yağmur otursun, yeşile Rüzgar otursun. Balonları değiştirelim.
İşte. Bak burada.
Aa, spor mu yapıyorsunuz siz?
Evet. Bir tane daha yedelim. Evet. Patladı ya.
<laughs>
Şimdi bunlar da patladı.
Patlarsa korkacak mısın?
Ayak patladı.
Korkmuyor musun?
Evet.
Hmm.
Şimdi buradan Bam bam bam.
Rüzgar, sen sinekler senin arkadaşın mı?
Evet.
Ne yapıyorsun sen sinekleri görünce? Anne bu benim arkadaşım diyorsun değil mi? Hadi söyle bakayım. Arkadaşın mı?
Evet.
Ne yapıyorsun anne?
Şimdi döveceğiz.
Aa neden? Neden ama çok ayıp. Ayıp ayıp. Ayıp ayıp. Aa bak Yağmur ne yapıyor?
Baktım yer.
Anneciğim yapma kardeşin öyle, gel buraya. Bak ne yapıyor Yağmur? Balonuna ne yapıyor? Bak bak. Dur bakalım ne yapıyor? Aa ne yapıyorsun Yağmur?
Balonu siyahı.
Ne yapıyorsun?
Balonu balonu. Balonu balonu.
Sen küçükken ne yapıyordun Yağmur? Bak göstereyim bak. Sen küçükken ne yapıyordun? Böyle yapıyordun bak. Ver bak. Bak şimdi böyle yapıyordun. <laughs> Hadi yap bakalım.
Evet.
Hadi bak. Sen küçükken öyle yapıyordun. Bebekken öyle yapıyordun sen.
Baby.
<laughs> Ah! Ne yapıyor bu çocuk? Ne yapıyor bu bebek? Ah! <laughs> Yapma anneciğim yapma. Hadi balonların üstüne oturuyordunuz, otursanıza.
Num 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 num.
Hadi pilates yapın. Pilates yapın hadi. Hadi spor yapalım. Akşam sporu. Hadi anneciğim.
Give me.
<laughs> Aa, o patlamış balon anneciğim o.
Baba,
Rüzgar, biz niye parka gidemiyoruz? Neden parka gidemiyoruz? Yağmur, biz neden parka gidemiyoruz anneciğim?
Bilmiyorum ki.
Aa, nasıl bilmiyorsun? Hastalık var diye gidemiyoruz.
Evet.
Söyle bakayım, ne var dışarıda?
Kuş.
<laughs>
Baba. Baba diyeyim. Anne, baba yarın dur. Baba neredesin? Ben seni aramıyorum.